Selamünaleyküm arkadaşlar. İnternetten çadır siparişi verdik. Açmadık. Açacağız. 168 liraya aldık. Bakalım ne kadar büyük yani. Şöyle paketin içinden çıktı. 220 çarpı 250 çarpı 150. Yani 6 kişilik gözüküyor ama bakalım bir kuralım. Bakalım kaç kişilik olacak yani içine. Kaç kişi sığabilecek. Şöyle parçaları falan her şeyi içinde galiba. Şöyle çantanın içinden çıkanlar. Bunlar da parçaları. Şu çadırın en üstü galiba. Bakalım yavaş yavaş bir kuralım. Ben de ilk defa kuracağım. Nasıl kurulduğunu da bilmiyorum yani. Basit olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar şöyle çadırımızı kurduk. Evin içinde tek başımıza kurmamıza rağmen iyi kurduk yani. Çadırı tamamen bitirdikten sonra tekrar gösteririm. Güzel ürün. Beğendim yani. Şu çıtalar lastikli olduğu için önce bir tanesini taktık. Buradan aşağıya, aşağıdan yukarıya. Sonra tekrar oraya. Ayaklarının altında şeyleri var, kancaları takacak yerleri var zaten çıtaların başlarına. Ondan sonra diğerini taktık. Aynı şekilde aşağıdan başlayıp şu çadırın tepesi de şuralarda yerleri var. Oraya takılıyor.
Bu kadar büyük olacağını tahmin etmiyordum ama bayağı büyükmüş yani. Şuradaki ipi de şuraya bağlarsak daha iyi olur. Ben evdeyim. Tekrar bozacağım için bağlamadım. Şöyle 4 tane de ayak var. Çivi. Çivileri de buradan toprağa gömmek için, rüzgardan falan sallanmasın diye. Arkadaşlar çadırımızı kurduk. Altında sineklik var. Güzel. Karşıda da penceresi var. Yani 6 kişi bunun içine sığmaz ama alt alta üst üste yatacak yani. Maksimum 3 kişilik yani bu. 4 kişilik. Çok olsa 4 kişi yani. Ama güzel, fena değil. Alınabilir mi? Alınabilir. Tavsiye ederim. Altta linkini paylaşırım. Almak isteyen arkadaşlar bakıp alabilir.